Herkese merhaba, videoma hoş geldin. Bugün sınav sonuçları açıklandı. Sınav sonuçlarıma baktım. Bakarken çekecektim. Baktıktan sonra çekeyim dedim. Daha sonra P121 puanım 89 puan geldi ve Türkiye 25.si oldum. Çok böyle hani dolu dolu bir an, anlatamam o anki hislerimi. 22 aylık emeğimin sonucunu aldım bugün. 22 aydır evde kalmamın, ders çalışmamın, gecemi gündüz etmemin karşılığını bugün aldım. Çok mutluyum, neşeliyim. Sadece evde çalıştım, YouTube hocalarıyla çalıştım ve hani kendime bir söz vermiştim. Dedim hani ilk 50'ye girmek için çalışıyorum ve hedeflerimi karşıladığım için çok mutluyum bugün. Videomun devamında yeni videolar çekeceğim. Nasıl çalıştığımı, nelere çalıştığımı, genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri alanda nasıl netler yaptığımı sizinle paylaşacağım. Tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. Çok heyecanlıyım. Gelecekte çok çok birlikte olacağız daha. Allah izin verirse güzel şeyler başaracağız. KPSS 2022'de de devam edeceğiz her şeye. Sınav sonuçları öncelikle herkese hayırlı olsun. Kontenjanda olan arkadaşlarımı tebrik ederim. Kontenjan dışında kalan arkadaşlarımı da inşallah ve inşallah hani ek alımı kesinlikle düşünüyorum. İnşallah ek alım olduğunda o kontenjanda kalırlar. Olmasa da hayırlısı olsun. Biz her zaman çalışmaya devam ediyoruz. Moralimiz, motivasyonumuz her zaman yukarıda oluyor. Süreç çok uzun arkadaşlar. Çok şeyden değişiyor. Mesela 22 ay önce ben 78-80 kiloydum. Şu an 103-105 kilo oldum. Yani her ay bir kilo <laughs> aldım evde durmaktan. Hani şeklimiz olsun, görüntümüz bile değişti arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlar dedim, çok heyecanlıyım. Heyecanımı ailemle ve sevdiklerimle paylaşmak istiyorum. Videomu kısa tutacağım. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Birlikte daha çok çok şey yapacağız. Görüşmek üzere.